Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber e, bu şık yazmaya güzel ve şık bir oya modeli yapacağız. Yeni öğrenen, iğne oyasını yeni öğrenmeye çalışan arkadaşlar ekran başına. Bu model tam size göre, hem çok basit hem çok şık. Gördüğünüz gibi burada e, pembe var çiçeğimizin renginde, lila aynı şekilde, sarının en açık tonu ve yeşil rengimiz var. Siyah yazmaya pastel tonlarda çıtı pıtı ama bir o kadar da şık bir model. Modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yapmanız gereken bir şey var. Yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer ben video yüklediğim zaman siz de anında haberdar olabiliyorsunuz. Bu kısa hatırlatmalarımızı söyledikten sonra şimdi gelelim modelimize. Hemen ben şu iplerimi alayım. İplerimi kenarıya kaldırırken bir yönden de size başlamış olduğumuz bu enfes çıtı pıtı hem de bir o kadar kolay modelimizi göstereyim. Bu pırpırı e, tam böyle hani aynı boyutta yapamayan arkadaşlar için çalışma olarak da yapabilecekleri güzel bir model. Çıtı pıtı hoş bir model. Hemen hemen herkesin yapabileceği, zorlanmadan yapabileceği, kısa sürede bitirebileceğiniz bir model. Hadi şimdi Bismillah deyip yapımına geçelim arkadaşlar. Hemen buraya bir tane zürafa yapıyorum. Geriye geldim. İçerisine boş bir zürafa yapıyorum. Bunun içerisine bir tane pırpır yaptım. Tepeye geldim. Ve bu tepede sinek kanadımızın içerisine bir tane daha pırpır. Hemen aşağıya iniyorum. Aynı delik, aynı zürafaya batıyorum ve buraya bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde yeşil yaprak kısmımız oldukça basit arkadaşlar. Hemen şimdi buraya yan tarafındaki zürafaya indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zürafa yaptıktan sonra sekizinci zürafamdan geriye geldim. İçerisine bir tane sık iğne olarak zürafamı yaptım. Şu şekilde göstereyim. Bunun içerisine batıyorum. Bir tane pırpır bu boyutta. Tekrar üzerine geldim. Buraya da bir küçük pırpır daha yaptım ve ipimi çok sıkmadan aşağıya iniyorum. Aynı yere bir pırpır daha yapıyorum. Yine aynı şekilde yedi tane daha zürafa yapacağım. altı, yedi. yedi tane zürafa bizim aramız içindi. Bir tane de yaprağımın alt kısmı için yapıyorum. Geriye geldim. Bir tane boş bir zürafa yapıyorum. Bir pırpır. Tepeye geldim. Buraya küçük bir pırpır. Hemen aşağıya sinek kanadımı oluşturdum ve buraya da bir pırpır yaptım. Daha sonra bir, iki zürafa olarak da burayı devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeşilimiz oldukça basit. Bunu rahatlıkla bir günde yapabileceğiniz bir yeşil taban kısmı var. Ee, şu ayrıntıyı da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ben yazmanın kendi rengiyle zürafa yapıldığı zaman daha çok seviyorum. O yüzden yazmamız siyahtı ve zürafamı siyahla yaptım. Şu şekilde bir zürafa. Çok büyük değil, çok da küçük, minik olmayan bir zürafadır. Zürafanın yapımı için de ayrıca kanalımdan izleyebilirsiniz. Şimdi sırasında hangi rengimiz varmış? Sarı rengimiz var. Ee, sarı rengimizle bir tane takalım hemen.
Ve çiçeğimizi göstereyim. Evet, sarı ipimi taktım. Altının yeşili kadar üstünün çiçekleri de kolay bir model. Dediğim gibi acemilerin ya da bu şekilde basit modelleri seven arkadaşlar için güzel bir model arkadaşlar bu. İpimiz takıldı, hemen kurtarıyoruz. Buraya bir tane düğümü yaptım. Hemen içerisine iğnemin yardımıyla pırpırımı şu şekilde tutuyorum. Bakın daha sıkıştırmadım pırpırımı. Elimle tuttum ve asılıyorum. Bir pırpır daha yapıyoruz. Aynı boyutta getiriyorum iğnemin yardımıyla. Sıkıştırmadım daha, oradaki düğümüm e, açılacakmış gibi duruyor. Elimle tutuyorum ve asılıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum aynı boyutta. üç tane pırpır olduktan sonra üçüncü pırpırımın tepesine bir ip atıyorum. Aynı burada yaprakta yaptığımız gibi buraya da bir küçük pırpır ve aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar buraya iki pırpır daha yapacağız. Pırpırlarımızın aynı boyda olmasına özen gösterelim. Pırpırlarımız aynı boyda olursa işimiz de daha güzel ve şık gözükür. İğnemin yardımıyla boyutumu ayarlayıp ipimi çekiyorum. Hepsi bu kadar. Hemen keselim. Bir tane daha bir pırpırımı yaptıktan sonra şu şekilde bir elinizle düzeltin arkadaşlar. İlk başta bu tırnak ütüsü dediğimiz şeyi yapmamız lazım. Sonrasında daha düzgün oluyor. Hemen bir tane de pembe rengimizden yapalım. İpimi takıyorum. Bu yan taraftaki pırpırıma tutturdum. Bu şekilde. Burunun içerisine pırpırlarımı yapıyorum. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım, bu da üçüncü pırpırım. Üçüncü pırpırımın tepesine geldim ve buraya bir tane daha küçük pırpır yapıyorum.
İp attım. Hemen şu şekilde aşağıya geldim. Şimdi iki tane pırpır daya yapıyorum buraya. Elimizle düzeltiyoruz ve ipimizi kesebiliriz artık burada. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Görmüş olduğunuz gibi hem basit hem de e, zevkli, yapımı zevkli, kolay, e, bir o kadar da şık bir modeldi. Beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'da da takip edebilirsiniz. Orada da birçok modellerimiz mevcut arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.